Evet arkadaşlar, yepyeni videoda karşınızdayız. Ben Mustafa Kemal arkadaşlar. Bugün Brawl Stars videosu çekiyorum arkadaşlar. Yani bu oyunu ben daha önce de oynamıştım. YouTuber olduğumda ben çekmeye karar verdim arkadaşlar. Bakalım şimdi bugünlük oynayalım. Aşamalı mı oynasam ya arkadaşlar, şu an kupalı kaçış oynayacağım. Çok güzel oluyor o etkinlik. Kaybetmeyelim hadi. Arkadaşlar ben önceden Melodia'yı çıkardım. Melodia'yı arkadaşlar bu karakteri ben Melodia'yı yani parayla almadım. Çıktı bana. Evet, bunu oynamayı istiyorum. Bakalım girelim savaşa. Bir de arkadaşlar hepinize iyi bayramlar. Evet, maç başlıyor. Bir de arkadaşlar arkadan gelen ses için özür dilerim. Kuzenleri falan var. Bizimki aileden birileri falan var arkadaşlar. Şimdi başladık. Geliyoruz. Allah. Ulan benim kupamı nasıl çalarsın? Ha, ben senin enerjini çalarım. Ne oldu? Abi öleceğim. Abi ben ölüyorum. Hocam ben ölmeyeyim. Ne olursun <laughs> öldürmeyin bakın. Gel buraya gel gel. Allah baz var. Oha çok ses çıkıyor ya. Bizim aileden böyle şeyler falan bayramda görüşmeler falan oluyor da ama bu kadar olmazsa. Abi ben direkt kaçacağım. Yoksa ölüyorum. Arkadaşlar bir keresinde bakın böyle biraz kupa kasmak istedim arkadaşlar. Allah. Arkadaşlar öldük. Evet, beceriksizliğime denk geldi. Özür dilerim. Eğlenceli falan değildi. Arkadaşlar bu arada ilk videomuz diye kısa olacak. Bir dahaki videoları uzun çekeceğim. Şimdi bakalım. Arkadaşlar hesaplaşmaya gireceğim. Tekli hesaplaşma. Görevlere bakalım. Neler varmış görevlerde arkadaşlar. Abi internet de az çekiyor. Aşırı az çekiyor ya. Bakalım. Basketbol 15 düşman yok edeceğiz. Bir de başka ne görev var? 3 savaş kazanacağım. 3 savaşta 15 düşman olur. Tamam. Hadi bakalım. Arkadaşlar başlıyorum maça. Bu maçı kazanmayı ümitliyorum. Arkadaşlar bugün bayram değil, bir de arkada bu kadar çok ses var. Size geliyor mu bilmiyorum. Umarım gelmiyordur. Gel buraya Barley. Gel buraya Barley.
Abi bu ne ya? Nita hile gibi. Abi ben saymıyorum bu turu. Bana ne, saymıyorum ben bu turu. Ben bu turu saymam. Yok. Bir kez daha gireceğim. Ben bugün ne diye bu kadar beceriksizim? <laughs> Arkadaşlar lütfen yorumlarda beceriksiz noob falan yazmayın lütfen. Evet güzelim. Buna, aa bunlar kırılıyormuş ya. Şöyle kaçacağım. Duvarın arkasına gelirse zaten öldü. Buraya geldin öldün abicim sen. Ya bu kadar çok ses çıkmak mecbur mu? Aha, buraya gelmeyin ne olursunuz ama. Arkadaşlar özür dilerim.
Ay benim mi bu? Allah'ım yarabbim, ben Hatice sandım. Allah vermesin. Ay benim. Vallahi.
Hayır hayır hayır. Hadi be, dördüncü olduk. En azından arkadaşlar dörtteyken kupa geliyor. Sen ağla sen. Ben ağlamıyorum. Arkadaşlar ağla anlamında yapıyorlar bize. Ben artık bunları anlıyorum. Ender günlük kutu. Yani anladım. Anlaşılır. Ne çıkacağı. Nasıl lan? O nereden geldi abi? Ha evet, buradan gelmiş, tamam. Şimdi bakalım arkadaşlar. Arkadaşlar bir de yorumları şunu yazın. Şu an arkadaşlar şu karakterler arasında en güzel, en güçlüsü ve en güzeli hangisi? Melodia mı? Melodia, Max, Larry Valerie, Buzz ve Stu arkadaşlar. Bu karakterler arasından en iyisi ve en güzeli hangisidir? Melodia, Max, Larry Valerie, Buzz ve Stu. Yorumları yazın arkadaşlar. Videomuzu beğenmeyi, abone olmayı, kanalımızda arkadaşlar ne diyeceğimi unuttum. Hadi görüşürüz arkadaşlar. Bay bay. Sizi çok seviyoruz. Bay bay.